Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hoca ve yine yeniden İstanbul'dan bildiriyorum. Fark ettiysen arka tarafta ambiyansta biraz değişiklik var ve bunları ben senin için yaptım. Gelişiyoruz, değişiyoruz. Seninle beraber öğreniyoruz kıymetli arkadaşım. Hazırsan ki hazırsın. Şimdi paragrafın 4. günde yine sizinle beraberiz. Hazır mısın? Tabii ki hazırsın. Hadi o zaman başlayalım. Bugün ne yapıyoruz? Daraltıcıları da daraltırlar diyoruz. Yani daraltıcıyı daraltıyoruz. Cümleyle ilgili bugün aslında son günümüzü oluşturuyoruz diyebiliriz. Cümlenin diğer cümleyle ilişkisine geçeceğiz. Yani paragrafta ikinci aşama diye değerlendirdiğimiz bir bölüme geçeceğiz. Bu bölüm bizim için çok değerli ve önemli. Yani her bölüm gibi arkadaşlar. Her bölüm kendi içinde önem arz ediyor ama büyüyoruz, ilerliyoruz. Bunu unutmayın. Bundan önce ne yaptık? Yargı nedir onu öğrenmiştik. Esas yargıyı bulmuştuk. Hani çok rahat buluyorduk. Sonra daraltıcı nedir onu öğrenmiştik. İşte bu daraltıcıları, işte yargının üzerindeki daraltıcıları bulmuştuk. Daha sonra da ilk daraltıcımızı bulmuştuk. Yani yargıdan bağımsız olan. Bugün ne yapacağız? Bugün işte bu hani bulduğumuz ana daraltıcılar vardı ya. İşte bu daraltıcıları daraltanları bulacağız. Ve buradan da yolumuza devam edeceğiz. Ama önce sıfır noktasındayız. Yani soru kökünü okuyarak paragraflara başlayacağımızı unutmuyoruz. Olumsuz yargıları yuvarlak içine alacağımızı unutmuyoruz. Ve hazırsan Sergen Yalçın vecizeleriyle başlayalım. Çünkü bunlar daraltıcılar arasında güzel örnekler oluşturmuş. Bakalım muhabir ne diyor? Sergen diyor muhabir, 10-12 yaş arasındaki çocuklar iddia oynuyorlar. Bu konuda ne diyeceksin? Ne dese beğenirsin kıymetli arkadaşım? Ne dese beğenirsin? <laughs> Diyor ki Almanya Ligi'nden uzak dursunlar. Çünkü Almanya Ligi'nde çok sürpriz oluyor. Tamam. Sürpriz oluyormuş. Nerede? Almanya Ligi'nde. Bundan uzak durmaları gerekiyormuş. Peki Sergen Yalçın burada ana yargıda gizli ya da açık daraltıcı vardı da bunu fark etti mi? Sen fark ettin ama o fark etti mi? O da fark etti ama görmezden geldi. Peki neydi bu? Bakın Sergen Yalçın yukarıdaki sorunun hangi daraltıcısını görmezden geldi? Dikkat edersen 10-12 yaş arasındaki çocukları. Bakın burayı Sergen Yalçın bak şöyle kareli içine alayım. Burayı görmezden geldi. İşte bu ana daraltıcının daraltıcısıydı ve önemli bir unsur oluşturuyordu kıymetli arkadaşım. O yüzden dikkat etmen gereken bir bölümden bahsediyoruz. Tamam mıdır? Tabii ki tamam. Devam edelim. Peki doğru daraltıcıyı kullanmazsak cümlede ne olur? Hadi onun örneğini de yine bir Sergen Yalçın vecizesiyle açıklayalım. Ercan Taner diyor ki Sergen Tabata Beşiktaş'a ne verebilir? Şimdi Tabata bir oyuncu arkadaşlar. Bu arada Gaziantepspor'un oyuncusuyken Beşiktaş'a transfer olmuş. Sergen Yalçın ne dese beğenirsin. Gaziantep'ten gelirken 1 kilo baklava getirebilir. Bakın getirmesi gereken şey ne? 1 kilo baklava. Neden bu cevabı verdi? Çünkü Ercan Taner ana daraltıcıyı daraltacak esas şeyi vermedi. Burada futbol adına demeliydi arkadaşlar. Yani futbol adına deseydi Futbol adına deseydi Sergen'in belki cevabı değişebilirdi kıymetli arkadaşım. Buna dikkat et. Tamam mı? Burada hemen Sergen aldığı göğsünde yumuşattı, köşeye plaseyi bıraktı. Eksik olan daraltıcı nedir? İşte eksik olan daraltıcı burada söylediğim bu. Peki dördüncü adım. Neymiş dördüncü adım? Cümlenin içinde bulunan ve o cümlenin varlığını anlamlandıran ana daraltıcıyı daraltan daraltıcıyı bul. Tamam. Çok ismi böyle karışık gibi geliyor ama basit arkadaşım. Ben seni hep seveceğim. Bak seveceğini biliyorum. Bakın buradaki hep daima anlamındaki şey onun esasını gösteriyor. Gördün mü? Yani buradaki daraltmayı bununla sağlamış. Yani temel gayesi bu. Tamam, devam edelim. Bu gol bu futbolcunun bu sezon attığı en önemli ikinci gol. Bakın ikinci goldü deyip durmuyorum. Bu gol ikinci gol değilmiş. Bu gol neymiş? Bu sezon attığı önemli, en önemli ikinci golmüş. Anladınız değil mi? Bakın daralttım, daralttım. O elimde bu kaldı. Bak şimdi bu sorularla bir açıklayayım. Hani başka başka örnekler gösterelim. Kaç yıldır öğretmenlik yapıyorsun? Cevap 20. Kaç yıldır resmi olarak öğretmenlik yapıyorsun diye sormuşlar. Cevap 17 olmuş. Bakın ne değişti burada? Bakın resmi kelimesi olayı değiştirdi kıymetli arkadaşım. İşte resmi bir kelime ya bir kelime cevabı değiştirdi. Peki kaç yıldır aralıksız olarak öğretmenlik yapıyorsunuz diye sorduğunda ne gelecek acaba cevap? Hemen bakalım. 15 demiş. Peki kaç yıldır aralıksız ve resmi olarak bu işi yapıyorsun diye sorduklarında 12 demiş. Bakın daraltıcılar ne kadar etkili görüyor musunuz? Sorduğunuz soruyu alacağınız cevapta ya da verdiğiniz cevabın anlaşılması noktasında. Peki örnekleri biraz daha genişletelim. Elimde iki kitap bir defter var. Bakın burada var. Tamam, defter ve kitap. Bunların sayıları bakın bu bir diğer daraltıcıyı daraltmış. Peki bu oyun bir değnekle ya da elle toprak zeminde ya da sokaklarda yuvarlanarak oynanır. Peki oynanan ne? Oynanan ne? Bu oyun. Bakın oyun bu oyun diyerek zaten daraltmış. Şimdi burada oynanma biçimleri önemli. Onu daraltmam gerekiyor. Değnekle oynanıyor ve yuvarlanarak oynanıyor. Tamam. Sokaklarda ve toprak zeminde zaten gökyüzünde oynanamayacağı için yani çok da buradan bir şey gelmez daraltıcı. Bu ikisine dikkat etsek yeterli. Peki çember oyununun toptan sonra dünyada en yaygın olarak kullanılan oyuncak olduğu kabul edilir. Peki kabul edilen ne? Kabul edilen özelliği neymiş? İşte bunun bir oyuncak olduğu kabul ediliyormuş. Tamam. Nasıl bir oyuncakmış? Hani nasıl olduğunu hemen sınırlandıralım. Toptan sonra en yaygın. Bakın gördünüz mü? Toptan sonra en yaygın oyuncak kabul ediliyor. Bitti. Ne bu? Çember. Al sana daraltıcılar. Daraltıcıyı da daraltanı daralttı mı iş bitti. Doğu felsefesinin Batı felsefesinin özümsenişini yansıtan kitap. Bakın kitap, tamam. Bilim felsefesinden etiğe ve sanata varan geniş bir içerikten oluşuyor. Oluşan ne? Oluşan şey kitap. Şimdi nasıl oluşuyormuş? İçerikten geniş geniş oluşuyormuş. Hangi genişlikte? Etik ve sanatla genişliyormuş. Peki kitabın özellikleri neler?
Batı felsefesi bakın ve Doğu felsefesi. Doğu ile Batı'yı alıyorum. Felsefeyi alıyorum. Bu kitap yansıtıyormuş. Bitti. Doğu Batı'yı yansıtan kitap etiğe sanata varan geniş bir içerikten oluşuyormuş. Bakın tık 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 daralttım. Peki etkinlikleri yapalım arkadaşlar. Şöyle bir geçeyim. İsterseniz burayı bir durdurun. Kendiniz bir belirlemeye çalışın. Sonra videoyu devam ettirin ve benim daraltıcılarıma veya benim tespit ettiklerimi eşleştirmeye çalışın bakalım. Tamam, ben devam ediyorum. İnsansız üretim modeli olan karanlık fabrikalarla birlikte akla gelen ilk soru elbette ortaya çıkacak üretim artışıdır. Bakın üretim artışıymış. Tamam. Üretim artışı. Neymiş bu üretim artışı? Bu ilk soruyu oluşturuyormuş. Tamam. Üretim artışının sorusu neymiş? Buradan geri gelelim. İlk sorunun özellikleri. Akla gelen ilk soruymuş. Ha, karanlık fabrikalarla akla gelen ilk soruymuş. Ve insansız üretim varmış. Aa, bitti. Bakın insansız üretimle karanlık fabrikalar diyormuşuz veya öyle diyorlarmış. Bununla birlikte akla gelen ilk soru da üretim artışıymış. Tamam, bitti. Devam edelim. Fabrikada işçilerin kol gücüne dayanan üretim sürecinden mekanik iş gücüne dayanan üretime geçiliyor. Peki geçiliyor. Tamam. Neye geçiliyormuş arkadaşlar? Üretime. Peki üretimin özellikleri ne? Bakın bunlar fabrikada oluyormuş bu üretim. Kol gücünden mekanik iş gücüne. Bakın kol gücünden, tamam, mekanik iş gücüne bir üretime geçiliyormuş. Bu kadar. Daralttık arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitti. Tamam. Bakın sayıyoruz. Hemen daraltıcılarımız bitti. Peki devam edelim. Yeni üretim sürecinin temel unsuru olan robotlar henüz neyin hangi malzemeden üretileceğine kendi kendine karar vermekten yoksunlar. Bakın bunlar yoksunmuş. Hani yoksun olsalar bile diyor. Yoksunmuş. Yoksun olan ne? Robotlar arkadaşlar. Şimdi buranın daraltıcılarına bakalım hemen. Robotların özelliğine bunlar temel unsurmuş. Tamam. Onu da kabul ettik. Temel unsur bunlar. Devam edelim. Henüz neyin hangi malzemeden üretileceğine kendi kendine karar vermek. Bitti. Kendi kendine karar vermek arkadaşlar. Kendi kendine karar vermek. Tamam. Burada hangi malzemeyi de çizelim. Yani hangi malzemeden üreteceğine kendi kendine karar vermekten yoksunmuş. Devam edelim. İleride yazılım teknolojideki gelişmeler sayesinde bu sorun ortadan kalkabilir. Kalkabilir. Ne kalkacak? Sorun. Nasıl kalkacak arkadaşlar? Teknolojideki gelişmeler. Bakın ben anlattığım için biraz böyle yavaş gidiyor ama siz belli bir pratik kazandıktan sonra anlatmadığınız için tabii kendi kendinize de hızlı bir şekilde çözmeye başlayacaksınız ve çözmeniz çok rahat bir şekilde devam edecek. Peki ne demişim? Dikkat edeceğiz burada. Birbirini tekrar eden yargıları tekrar tekrar çizmene gerek yok. Yukarıda bir tane yapmıştım, dikkatini çektiğimi bilmiyorum ama aşağıda da hemen bir bakalım. Bundan önce yayınlamış olduğum deneme kitaplarında olduğu gibi bu kitapta da yeniden yayınlanan yazılar üzerine köklü değişikliklere gitmeyip Yazıların yazıldıkları günün havasını, atmosferini korumaya çalıştım. Allah'ım ne kadar uzun bir cümle dediğinizi duyar gibiyim. Hiç önemi yok. Bakın çalıştım. Kim çalıştı? Ben. Şimdi burada çalışmanın özelliklerini verecek, tamam mı? Neye çalışmış bu arkadaşlar? Günün havasını korumaya çalışmış. Tamam. Ve hangi durumda? Tamam. Değişikliklere gitmeyerek bunu yapmış ama köklü değişikliklere gitmeyerek yapmış. Tamam. Nasıl? Daha önceki deneme kitaplarında bakın. Ne diyor? Önce yayınladığım kitaplarımda, şöyle deneme kitaplarımda olduğu gibi. Tamam. Bitti. Bakın bundan önce yayınlanmış deneme kitaplarımda olduğu gibi diyor. Kitapta yeniden yayınlanan yazılar üzerine köklü değişikliklere gitmemiş. Günün havasını korumaya çalışmış. Bu adam neye çalışmış? Önceki denemeleri varmış. Tamam, bunları almış belli ki. Bunlar üzerine köklü değişiklikler yapmadan günün havasını korumaya çalışmış. İşte bu kadar. Devam edelim. Anlam bulanıklığına yol açan veya ifade zorlukları taşıyan. Ha burada şunu söyleyeyim. Buradaki günün havası, özür dilerim burayı unuttum. Günün havası ve atmosferi bakın aynı anlama geldiği için. Tamam mı? Yani anlamları birbirine yakın olduğu için daha doğrusu. Tekraren çizmedim yani. Aynı şeyi ifade ediyor. Anlam bulanıklığına yol açan veya ifade zorlukları taşıyan kimi yerleri içeriği aynen koruyarak berraklaştırdım. Bakın berraklaştırmış. Tamam. Kim o yine? Berraklaştırma eylemini nasıl yapmış? Bulanıklığa yol açanları yapmış. İfade zorlukları olanları halletmiş. Tamam, ama içeriği de korumuş. Bakın içeriği aynen korumuş. Bulanıklığa yol açanları götürdüm. Zorlukları ifade edenleri götürdüm ve içeriği aynen koruyarak berraklaştırdım. Tamam, sonra devam etmiş. Bazı sözcükleri, fiilleri eş anlamları. Eş anlamlarıyla bazı fiil ve sözcükleri değiştirmiş. Bitti. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Devam edelim. Dünya sözcüklerin gözünden bakmakla, dünyaya sözcüklerin gözünde bakmakla fotoğraf makinesine bakmak arasında ciddi farklar var. Var olan ne arkadaşım? Var olan fotoğraf makinesiyle bakmakla işte sözcüklerin gözünden bakmak arasındaki fark. Bitti. Fark var arkadaşım. Tamam. Bitti bu kadar bak. Fark var. Ne var? Sözcüklerin gözünden bakmakla makineye bakmak arasında fark var. Bitti. Hemen diğer metne bakalım. Bilge Türkçe ve matematik testlerinden oluşan bir sınava girmeden önce toplam sınav süresinin %40'ını Türkçe testine, kalan sürenin tamamını ise matematik testine ayırmayı planlamıştır. Peki planlamış. Kim planlamış? Bilge. Burada Bilge ile ilgili çok bir detay yok. O çizmesem de olur aslında. Hani bir ana daraltıcı gibi görünüyor ama. Tamam mı? Bir ana daraltıcı niye böyle oldu? Pardon. Şurayı sileyim. Bir ana daraltıcı gibi görülüyor ama bu Bilge'nin şeyle ilgili bir problemimiz yok kıymetli arkadaşım. Tamam. Burada ne yapayım? Neyi planlamış? Bakın. Türkçe ve matematik testlerinden oluşan bir sınava girmeden önce. Bakın bu testlerden oluşan sınava girmeden önce %40'ını Türkçe, tamam. Kalanını ise matematiğe ayırmayı planlamış. Bitti. Türkçe matematik testinden giriyormuş. Bu sınava girmeden önce %40'ını ona ayırmış. Geri kalanını da matematiğe ayırmış. Bitti. Bitti bu kadar. Yani daralttık daralttık. Bitti, elimizde bir şey kalmadı. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda erkeklerin askere gitmesi önceden kadınlara kapalı olan erkek işi olarak adlandırılan birçok alanın kapılarını kadınlara açtı diyor.
Açtı. Neymiş? Askere gitmek açmış. Ne zaman? İşte Dünya Savaşı'nda erkeklerin askere gitmesi. Neyi açmış? Kadınlara kapalı olan alanı. Bitti. Bitti. Ha hocam erkek işini çizsek mi? Zaten kadınlara kapalıymış. Erkeklerin gittiği yer zaten erkek işi. Yani bunu da hani şuraya bir göz gezdirdiğinde bulabilirsin. Yani tekrar tekrar çizerek bir kalabalık oluşturmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bakın bugün de bitti. Ne kadar güzel, hızlıca bu işi bitirdik. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. Yorumlarınız benim için önemli. Niye diyeceksiniz? Mesela bu arkadaki ambiyans nasıl olmuş? Renk iyi mi? Farklı bir renk deneyelim mi? Ya bunlar hep sizinle birlikte gelişecek şeyler. Ve dördüncü günün de sonuna geldik. Beşinci gün için ne yapacağız? Artık cümlelerle işimiz bitti. Tamam mı? Yeni durumumuz şu. Artık cümlelerin diğer cümlelerle olan ilişkisine yoğunlaşacağız. Bağlayıcılara bakacağız. Ondan sonraki günde hayalet bağlayıcılara bakacağız ve işi çözeceğiz arkadaşlar. Tamam. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Bildirim zilini de açın. Tamam. Yani burada güzel şeyler paylaşacağız. İyi ki varsın dostum. Ben Mustafa Hoca. Her şeyin bir kolayı var, unutma. Görüşmek üzere.